Kiko! Aa, gel. Oh, sanmıştım ki.
<laughs> Allah cezanı vermesin. Evcil hayvanına sahip çıkamayan gerçekten tavşansı yavşaksı Bloom.
Geri getirmeliyiz. Bunun için sihir kullanacağım. Tamir sihri yapabilirim.
Tamir sihri mi? El Morto El Reperto.
Tamirus tın.
Benimki daha mantıklıydı ya. Benimki vallahi daha mantıklıydı. Palladium gözünü sev. Tamir tın. Altına sıçtın. Allah belanı vermesin. Vallahi yok tiramisu. Allah da belanı vermesin. Saçma sapan hareketler yapmayın ya. Allah kahretsin. Oğlum tamir tın dedikten sonra hayvan çarpıldı lan. Allah senin belanı vermesin Palladium. <laughs> Profesör Pala. Allah senin cezanı ve hayvan çarpıldı. Hacklendi hayvan. Tamir tından sonra koki. Hayvan bozuldu.
Bir güzellik yarışmasının okuldan daha önemli olduğunu nasıl düşünürsün?
Desteğinize ihtiyacım var.
Tıkno bir şey söyleyeceğim. O ne abla? Tıkno bu ne kız böyle, Allah kahretmesin düşman götüne. Allah bu nasıl bir şey böyle? He? Bu squat'la olacak değil, Allah kahretmesin. Vukuatla olacak iş abla bu. Nasıl çıkardın bunu maşallah buradan böyle lan? He? Hacı Bekir Büllüğü gibi arkadan.
Sağlam kalça.
Bu ne abla böyle, Allah kahretmesin, inşallah kapı şeyidir bu. Bu kapı desenidir inşallah, bu ne böyle bu? Bu ne böyle bu? Tövbeler düşman götüne, bu ne böyle?
Girin.
Girin. Aa, Garagon da senin kapın mıydı o? Hiç şaşırmadım.
Girin.
Gel abla biliyorsun. O ne öyle bağlama sapı gibi maşallah.
Ha?
Allah gerizekalısı ya. Ananın gerçekten tek mal varlığı olan çeyrek altını da suya attı Sipo. E kızım salak mısın, ileride değerlenecek diye onun kantin parası yaptı sana anan. Ay hakikaten görgüsüz. Elden Allah belanı ver. <laughs> Ama sen arkada kime poz veriyorsun pardon? Karşında biri var desem yok. Biriyle konuşuyorsun desem yok. Sen kime poz veriyorsun mesela bu 3 metre bacağınla kazulet?
Belli ki Profesör Palladium'un bizi nihayet ünlü simülasyon odasına götürecek olmasıyla hiç ilgilenmiyor.
Abla Profesör Palladium değil bir kere, Allah'ın cezası. Belli ki Profesör Palladium. <laughs> Hemen abi Profesör Palladium'la ilgilenmiyorsun belli ki ha. Kahpe Bremen. Ha. Belli ki Profesör Palladium bir kere.
Alfia'da dilden dile dolaşacak büyük bir deneyim yaşamayı planlıyorum kızlar. Selam. Ups.
Ups mu?
Affedersiniz.
Allah'ın gerizekalı Pikmiler lobisi. Ups diyor bir de.
Üpsuna tüküreyim. Ne üpsu lan? Burası Şebin Karahisar. Üpsu mu var burada? Hani uy var, haçan var, dağ var burada. Üpsu ne lan? Evet.
Aa.
Ne oluyor gene?
İşte burası simülasyon odası.
Abla buna bu kadar yükseldiniz ya. Yani koskoca belediye binasında, koskoca gerçekten özel Fitnat Koleji'nde, özel Alfeo Koleji'nde bir tane simülasyon odasına girdik diye. Ya böyle tepkiler vermemize hakikaten gerek yoktu gibi geldi bana ya.
İşte
Lan neye şaşırdın, neye şok getirdin?
bu Kenribar paneller tarafından üretilen ışık sayesinde güçlü bilgisayarımız her türlü gerçek ve fiili durumu yaratabiliyor.
Evet tamam da benim anlamadığım gerizekalı Palladium.
Gerçek ve fiili durumu yaratabiliyor.
Tamam sen uçak mı indirmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Her türlü güçlü ve indirebiliyor. Bu gördüğünüz simülasyonlar, şunlar gördükleriniz her türlü güçlü ve şeyi indirebiliyor. Ne yapıyor? Uçak mı indiriyor? Ne yapıyor?
Her bir kopya kesinlikle kusursuz.
Aa, erkeklerle randevu simülasyonları da yapılabiliyor mu
Ay Allah belanı senin hakikaten vermesin. Yüksek dozda dişil enerjini işeyim senin ya. Ha bu kadar da azgın olamazsın östrojenik manyak. Ha bu kadar azgın olmaz bir insan ya.
acaba?
Aklım fikri Erkola çapkın kız, çapkın kız. Onun adı çapkın kız.
Acaba?
Olsa hemen denersin. Değil mi?
Oy senin suratın kızarır mıydı? Ha? Anime kızı taklidi mi? Senin suratın kızarır mıydı? Kaşmar. Ha? Kaşmar.
Sana Luna Park gibi geliyor, öyle değil mi?
E tabi abla sen seversin bu işleri, seviyorsun bunu. En sevdiği arkadaşlar Tıkla'nın teknoloji.
Evet, burası muhteşem bir yer.
Zaten Tekna'da arkadaşlar, yani Tekna'nın kelime kökeni arkadaşlar teknolojiden geliyor zaten. Teknoloji, teknoloji, teknosa falan filan. Tekna. Teknoloji. Oradan geliyor zaten. Tıkno diyoruz biz ona genelde arkadaşlar. Tssigalko tayfada tıkno diyoruz. Teknolojiden geliyor yani o. Ciddi söylüyorum bak. Bloom'unki nereden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bloom İngilizce tırnak demek. Yani Bloomless tırnaksız. <laughs> Bu yüzüne eşeğler senin Japon balığı. Gene sana sallayasım geldi gider ayak.
Alçak gönüllülüğün en iyi özelliğin mi?
Hayır, ikinci en iyi özelliğim.
Birincisi ne? Birincisi de kaşmerliğin değil mi?
Birincisi güzelliğimdir.
<laughs> Allah cezanı vermesin senin. Ay megaloman sapık. Ha?
Evet.
Narsist dengesiz. Tamam abla, ha en güzel sensin Allah kahretsin. 2021 şinitzel güzeli. <laughs> 2021 Nagıl Nugul güzeli. Tamam abla sensin, sus yeter ki ne olur.
Bugün bir ejderhanın sırtına bindim.
Ay işte ejderhanın sırtına sıçayım, siz nerede ne ara buluştuğunuzda gerçekten Fethi Paşa Korusu'na geldiniz. Kızım derslerine odaklan, derslerine, seni buraya oku diye gönderdik ya.
Başarılı olacaksın. Bundan eminim Bloom.
Ay neye başarılı olacak Allah, gecenin bir vakti Fethi Paşa Korusu'nda seninle geziyor Kamil. Nasıl başarılı olacak? Ders çalışmışlığı yok. Vizelere çalışmışlığı, vizelere hazırlanmışlığı yok. Finallere hazırlanmışlığı yok. Kaşmarlığa hazırlanmışlığı var.
<laughs>
Ehe. Allah'ın belası.
Gel abla. Bu ne burada mesela, ne kadar alakasız mesela kitapların arasında. Şimdi be Allah'ın belası, ben şimdi sinirlenmek istemiyorum Bloom. Ha? Ya burası normal bir kitaplık, burası bir kütüphane. Burada kitaplar var. Hasan Ali Yücel Klasikler dizisi. Şurada arkadaşlar üniversiteye hazırlık YKS. Bu ne bu? <laughs> Bu ne alaka burada mesela bu arkadaşlar? Bu niye mesela bu labut niye var burada? Ya kaldır kızım şunu, kaldır Allah'ın belası. Bu babalar geldi. Bu nasıl bir oturuş? Ya böyle bir <laughs> ya bu oturuşu da şimdi yapmak istemem de yani hakikaten Nemrut'un kızı. Bu nasıl bir pozisyon? Allah'ın belası. Bu ne bu? Allah kahretmesin seni ya, kafayı yiyeceğim ya. Böyle. <laughs> Yani bu da yok ya.
Koru kendini.
Patlat gitsin Darcy. Patlat, arasına kadar patlat. Hadi inşallah bu sefer öldü. Ya bu karı gerçekten arkadaşlar takla takla ve tata tata kurtuluyor her seferinde, çıldıracağım ya. Ataş atıyor. Yangın söndürme tüpüyle müdahale edin çabuk Darcy. Darcy. Allah cezanı vermesin ya.
Olamaz.
Ya Koki burada senin sahibini öldürüyorlar. Senin sahibine burada saldırı gerçekleştiriyorlar. Sen burada dönmüşsün götünün ağzına bize twerk atıyorsun ya. O sırada Koki... Ne yapıyorsun? Sen niye twerk atıyorsun yavru kuş? Allah kahretmesin, çatala bak. Burası komple ayrık göt vadisi. Enerji. Hadi. Ulan karının götüne komple buz kütlesi girdi. Gene ölmüyor chat. Allah'ın cezası ballı. Ballı Bloom. Ulan buzun içinden Allah kahretmesin basınçla gerçekten yukarı fırlayıp gene kurtuldu it.
Kiko!
Anam. Bolo. Tırnaksız. Kaşmer.
Senden hiç hoşlanmıyorum.
Ben de olan Koki oldu. Bunun azgın günahlarının bedelini Koki ödememeliydi chat. Ey Allah kahretmesin. Bir de götünün ağzına Tamer'in T'sini yazmış. Bir de götünün ağzına Tssigalko Tamer'in T'sini yemez kızım. Yemez, yanında yatmaz. Ha? Götünün çatalını istediğin <laughs> kadar Tssigalko Tamer'in T'sini yaz. Belinin çukuruna yazmadıkça düşmem düşmem. Ben sana söyleyeyim kızım. Yemez. Yanında yatmaz. Tssigalko Tamer yemiyor. Bizde yemez. Bizde yemez chat, işeyeceğim, şaka mı?
Allah aşkına tutmayın. <laughs> Ne olursunuz. Ne olursunuz yalvarıyorum. Şöyle bir sahne bekliyorum şu anda sizden gerçekten Winx perileri.
Yine çaresiz
Hah şu Bloom'a. Hadi Winx perileri. Hadi. Hadi kızlarım benim.
Elbiselerim, Bloom güzelim elbiselerim.
Bebeğim sonunda yaptırmış tırnaklarını. Tırnaklı Bloom. Aba kaşmar. <laughs>
Sağlam kalça.
Alfia'nın odaları deneylerim için pek uygun değil.
Ama o bataklığa gidemezsin.
Evet.
Oraya gitmeni istemiyoruz.
Aa, oraya gitmeni istemiyoruz. Hakikaten vallahi yani şu koylu olduğunu bu kadar belli etme ya.
Orayı iyi biliyoruz. Korkunç bir yer. Oraya gitmeni istemiyoruz.
İstemiyorsun. <laughs>
Çok hızlı oldu.
Sonsuz.
Sayıda yapay taç yaprağı yaratabilirim.
Bu harika.
Evet.
Hadi hemen işe koyulalım.
Hadi hemen çekelim Allah'ın belası. Ha? Sen İmam Hacı Bekir'in oğlu, Pompacı Niyazi'nin kızı, dinden imandan mı çıktın? Yaratmak Allah'a mahsus değil midir? Kız diyor ki böyle diyor çiçekler yaratacağım diyor. Aramızda kalsın kazanacağız diyor. Sen de hadi çıkaralım hadi. Ha? Ateist mi oldun kızım? Ha? Tabii ki saygı duyuyorum. İnsanların yani görüşlerine ateist, deist, Müslüman, efendime söyleyeyim satanist, fetişist hepsine saygı duyuyorum. <laughs> Ama ve lakin sen böyle popüler kültürden mütevellit ateist oldun. Sen popüler kültürden mütevellit dinden çıktın. Allah'ın belası.
Sağlam kalça.
Hı?
Oh, hayır. Neden bataklıklar bu kadar? Batak.
Ay Allah'ın belası. Yani ormanın derinliklerine topuklu ayak. <gasps> Stiletto ile gelirsen olacağı bu yavrum. Ormanın derinliklerine butiyle gelirsen olacağı bu aptal. Karı doğa yürüyüşüne topuklu ayakkabıyla gelmiş. Aşko kuşko sapık sipahi.
Bir Winx her zaman bir Winx'tir ve... Aa!
Heh, bayağı Winx her türlü Winx'tir al. Boka batmış Winx Winx'ine sıçayım senin. Vallahi billahi Winx'ini Winx dediğimin Winx'lisi.
Yoruldum ve çok kirlendim.
Yüzüne uçan leylekler işe kızım.
Ayaklarım yürümekten perişan oldu.
Ulan geri zekalı ormana topuklu ayakkabıyla gelinir mi?
O
Beline de bağlamış beşi bir yerde iyi. Allah'ın görgüsüzü.
Ama kraliçemiz sizinle tanışmayı çok istiyor.
Burada oluşunuz bizi mutlu etti.
Oğlum bunlar bildiğin hamsi, Allah kahretmesin. Bunun Karadeniz. Bunlar bildiğin Gürcü piç hamsi bunlar ya. Ha?
Bunlar bildiğin Gürcü hamsisi ya. Piç bunlar ya. Piç hamsi bunlar ya. Bunun nesi kraliçe nesi bunun, vallahi billahi bundan mangal yaparız biz ya. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni. Ula tırnaksız tuttum seni seni gidi seni. Bildiğin piç hamsi bunlar chat.
Ekselansları yerine küçük hanımefendi mi desem acaba?
Ya ne küçük hanımefendi, piç hamsi bu ya. Hamsi ya.
Yorgunsunuz. Size hafif bir şeyler ikram etsek.
Aslında...
Ne abla mesela?
Biz Şengülayol'ün taç yaprağına dokunmak istiyoruz.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hazır suyun içindesiniz. Şuraya bir masa. Ha? Rakılar makılar. Ha tekna. Rakılar makılar abla. Bir de bunlardan bir hamsi.
Olur mu?
Yerim ekselanslarını ya. Bunları ne güzel kızartırsın bunları ya.
Tabii.
Ne oldu?
Neredeyiz? Biz daha önce buraya hiç gelmemiştik.
Nerede döndük dolaştık gene Şebinkarahisar Dağı'na geldik galiba.
Bunlar Kızıl Söğüt'e benziyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah belamı verdi.
Sanki bizi liderlerine götürecek şekilde yerleştirilmişler gibi.
Abla siz bayılacaksınız biliyorsunuz.
Ne?
Allah kahretmesin. Vallahi billahi ot tarlasına mı girdik? Nereye girdik chat?
Sizce de garip değil mi?
Garip. Çok garip bu.
Hayır, bana garip gelmedi.
Oğlum Tıkno hariç herkes uyuyor chat. Tıkno da arkadaşlar Tekirdağlı ya. <laughs> Tıkno arkadaşlar Trakyalı olduğu için hemen şey olmadı. <laughs> Tekneye çok işlemedi usta. <laughs> Tekneye Burak Adası Tekirdağlı olduğu için çok işlemedi be ya.
Bu madde uyku gazı. Kızlar, kızlar.
Doğru.
Ay götünün çeperine sıçam senin. Allah kahretmesin. Hattının hattına sıçam senin. Geberdim burada hala göt sergileme peşinde hala. Hala göt sergileme peşinde. Olacak iş değil chat.
Ayrıca kayaların üzerindeki...
Kız kalksana gebereceksiniz burada hala kaşık pozisyonu. Hep beraber.
Sağlam kalça.
Sıradan bir dünyalı değil de bir peri olduğunu öğrendiğin için olabilir mi acaba?
Senin Allah belanı vermesin. Senin Allah belanı vermesin. Senin o pantolonun desenin öyle. Ha? Senin belli ki pantolonun sky. Allah cezanı vermesin senin. Bu ne böyle? Ha? Karadenizli müteahhit gibi. Şuraya bir tane de göz yapalım. Göz yapalım. Bunu da böyle vallahi billahi. Buraya da böyle şey yapalım anasını satayım. Böyle sırıtsın. Bu ne böyle? Sanki insan sureti gibi. <laughs> Başka bir şekilde görmüş olmuş olabilirim orada da detay vermek istemiyorum seni. Şu an detay vermek istemiyorum şu anda. Allah belanı vermesin. Püh, yüzünüzü işeyim ya. Manyak manyak subliminal mi veriyorsun bana gerçekten? Karper peynir vücut. Sky. <laughs> Benten gri madde demiş. <laughs> Harbiden, harbiden benziyor lan Benten gri madde.
Neşemi kaçırma lütfen. Griselda buraya geldiğimizi asla bilmeyecek.
Gri mi Selda? Ay koşuşuna tüküreyim senin.
Neşemi kaçırma lütfen.
Koşla bak koşla chat.
Griselda buraya geldiğimizi asla bilmeyecek.
Allah kahretsin Şener Şen gibi koşuyor ya. Griselda buraya geldiğimi asla bilmeyecek.
Allah cezanı vermesin. Topukların neticesini döve döve koşturuyor orada ya. Kafayı yersin ya.
Şov için hazır mısınız?
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka mı işeyeceğim?
Magix töreninde hepinize sıcak ve sihir dolu bir hoş geldiniz demek istiyorum.
Abla yılın Magic'si belli.
Bu gece 15 genç kız ünvan mücadelesi verecek.
Yılın Magic'si belli chat. Yani yorum yok. <laughs> Konuşursam aşırı derecede ağır konuşurum. Yılın Magic'si belli. Vallahi billahi ince belli büllük karakonda. Karakondan benim ya. Bir de Griselda'ya bak Allah'ını seversen. Meral Akşener'e dönmüş abla suratın ya. Griselda. Meral Akşener'e dönmüş abla suratın ya. Yani winter is coming.
Yani winter is coming.
Kızlarımız karşınızda. 1 numara Bayan Loni.
Bayan Lone geliyor chat. Hemen bir puanlayalım arkadaşlar.
4 numara Bayan Akbin.
Oo, şu fena olmuş ya. Şu çok fena olmuş. Bu galiba içeride arkadaşlar. Alkol krizi geçirip geldi galiba bu. Kustu öyle geldi galiba. Bu niye böyle yeşil?
5 numara Bayan Bera. 6 numara.
Ay Stalle. Stalle'nin girişine bak Allah'ını seversen. Stalle giriş yapıyor. O ağız ne Stalle? O ağız ne abla biliyorsun?
14 numara Bayan Neoxis. Ve 15 numara Bayan Nadia.
14'te de çok varım chat. 14 de fena olmuş. 14 bir tık Kemal Kılıçdaroğlu'na benziyor yalnız. 14 bir tık Kemal Kılıçdaroğlu ile Ekrem İmamoğlu karışımı bir vibe aldım. Aramızda kalsın, kazanacağız. 14'ün de kendine has bir güzelliği var diyebilirim. 14 de fena.
Ama nereye gittiğine dikkat etmeli.
La patlayıcı! Kız öleceksin Allah kahretmesin. Ha? Got çatalı. Ölüme gidiyorsun abla, ölüme. Allah gidek ölüme dedim, gidek ölüme. Abla öleceksin, kafa üstü gidiyorsun abla.
Takla atacağım. Tabii. Hangi ne yürek mi yedin lan? Oğlum yürek yedi lan. Sen ağlayacak ama tutuyor. Tutamadı.
Sağlam kalça.
Bu akşamın ilk olayı yetenek yarışması. Her bir genç hanım kendi özel yeteneğini sergileyecek. Karşınızda Bayan Jenny.
Jane'i gelsin. Herkes buraya bir yetenek sergilemeye geldi. Senin yeteneğin yüksek dozda geğirik yeteneği mi? Karı geğirdi. Yüksek dozda dişil enerjiyle geğirdi. <laughs> Abla Allah kahretsin. Şey mi? Geğirerek alfabeyi sayabiliyorum. Böyle bizim küçükken yeteneklerimiz vardı ya, onlardan mı bu?
Bayan...
Karı geğire geğire gidiyor, kafayı yiyeceğim.
Sonuç olarak Bayan Magix ünvanı 6 numaraya gidiyor.
6 numara mı? Aa, bu benim.
Seni normalde sevmem. Seni seveni sevmem. Ama bu müzik benden sana gelsin abla.
Teşekkür ederim. Hiç
Hak edene hakkını vermek. Sen zaten hak etmemiştin Allah'ın belası. Bu ne vaziyet? Tek göz artı donla buraya çıkmak bu yarışmayı kazanabileceğin anlamına gelmiyor. Göbek bağını bir tık daha üstte dikle şuraya falan koysaydın abla. Bu ne böyle çukur amblemi mi yapacağız sana? Bu ne böyle abla? Kurtuluş'taki abiler gibi çıkarmış dalgayı sallıyorsun abla. Ankara içi pasifler gelsin. Bu nedir ya?
Sen olursun bizden biri. Sen istersen.
Kesinlikle çok mutluyum demek istedi. Gerçekten çok yetenekli.
Hey, Musa'ya bak Musa'ya. Musa ne güzel sevindi. Musa böyle yapıyor bak. <laughs> Musa ajdar dansı yapıyor. Ay, ay. <laughs> Musa ne yapıyorsun gülüm? Hı. Bu ne lan?
Ne bilirsin çocuğun lan?
Bana anlat, gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Gebeş kaplumbağa.
Millet sana şey mi olacak? Ne olacak? Sana kanalize mi olacak?
Kanalize.
Stella, yanılmıyorsam sıra sende.
Stella niye gözlükle geldik abla derse biliyorsun?
Sadece ölüler görür.
Sağlam kalça.
Bakalım hangi Winx karakteriymişiz chat bakalım. Kaç gündür abi çöz çöz diyorsunuz. Zamanı geldi. Yaşını seçer misin? 18 yaş altı. Yok pardon. <laughs> 25-34. Burcun hangi element grubunda? Ne bileyim oğlum, koç hangisi oluyor chat? Koç hangi grupta? Toprağın üstünde gezdiğine göre toprak değil mi koç? Ateş grubu mu koç? Okey, koç ateş grubu. Son olarak bu kelimelerden hangisini gördüğünde bu tam olarak beni anlatıyor dedin? Asi, aykırı, yardımsever, savaşçı, akıllı, iyimser. Kesinlikle savaşçı.